Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ramazan güncellemesinin geldiği şeyi gösteriyoruz. Ama arkadaşlar size tanıtacağım sonraki videomda. Bakın şuraya gidiyoruz. dört saat içinde sona eriyor. Yani saat on beşte. Yani üç. Saat üçte sona eriyormuş. Ben dün heyecanlanmıştım. Saat on iki idi. Size on ikide video çekmiştim. Şimdi bir sonraki videomda size bu, bu oyundaki şeyi tanıtacağım. Hadi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar dünkü oynadığımız oyunda henüz daha yüklemedim. Bu videodan sonra yükleyeceğim. Arkadaşlar bin görüntüleme varmış ama on üç abonem var. Arkadaşlar kırk görün üç yüz üç yüz yetmiş iki görüntüleme varmış ama on üç beğeni. Lütfen kanalıma like atıp abone olun arkadaşlar. Lütfen. Bahar P K X'te yani biraz daha şey olmanı isterdim ama şimdi sana da kızamıyorum. Hakkım değil. Zaten kızmak da istemiyorum. Ya kızmak ne ki? Sonuçta kızmak kötü bir şey. Hadi oyunumuza girelim. Arkadaşlar benim best friends'im bana şöyle bir şey yazmış. Fatma diyeceğim artık. Best friends diyorum ki gerçekten çok anlaşılsın diye. Bakalım ne yazmış. Aslı. Ay Aslı diye okudum. Lena sen benim canımsın. Sen benim en iyi, en mutlu arkadaşımsın. Buraya Lena yazmış. Çok tatlı. Arkadaşlar yanlış. Aa, As yazmış yanlışlıkla. Benim kuzenimi tanıyor. Benim kuzenimi tanıyor Aslı diye. Onun ismi diye onu öyle yapmış. Yani karıştırıyoruz arada bir. Çünkü aslında arkadaşlar ben kahverengi saçlıyım ama oyunda sarı. Benim tenim bu kadar açık değil, biraz daha koyu. Ben sadece böyle renkleri sevdiğim için ama siyahi tenler de çok güzel ama gerçekten. Arkadaşlar arkadaşımı size göstereyim. Arkadaşlar Özgüç diye bir kreatörlükten atılmış. Maya sıfır sıfır sıfır. Hmm. Pushin, Nala, Venüs, Soraya, Bunny, Fully. Hayos T V. Palkatsina. Pınar. Palkatsina. Fantastic Me. Ha, Kitty işte, Kitty Kitty. Ney? Tuzun on üç sıfır sıfır sıfır. Biz hani Tuzun on üçle tipimiz aynı. Bakın. iki mi? Pika U J J J. Neyse ben bir şu errorlardan birazcık çıkaracağım yani. Arkadaşlar size Kitty'nin kodunu göstermedim. Fatma'nın. Arkadaşlar bunu bir kağıda yazın arkadaş olmak istiyorsanız. elli, elli sekiz, yirmi üç, yetmiş dört. Tamam her an. Ne? Aa, saçım. Saçım ben kesin o saçı seçtiğim için öyle. Labne. Labne fanı. <laughs> Aynı tişört. Aa. Ama Kapyara ve Pushin hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Çünkü aynı kişiyim. Birisi babaannemin telefonu, birisi babamın. Bu benim telefonum. Arkadaşlar. Benim aslında iki tane telefonum var. Bakın Kapyara Capyara dokuz yüz yetmiş iki. Pushin dört bin seksen dört müydü? dört bin seksen dört müydü bakalım. Hı, dört bin seksen dörtmüş. Arkadaşlar bugün parkur oynama fazla like gelmiş. O yüzden sizlerle birlikte parkur oyunu oynayacağız. Hiç oynadığımız bir parkur var. Bugün en değersiz petlerden en değerli pete kadar sıralayacağız. Bölüm bir. Yaygın petler. Yaygın petler herkeste olan petlerdendir. O yüzden takasta çok değer görmez. Ama sizin için çok değerliyse takasta değer gösterebilirsiniz. Mesela benim için en değerli pet bence Noro ama bence sizin en sevdiğiniz petle yapalım. Yani biz şu an genellerle ilgili konuşuyoruz. Yaygın petler. İkinci, marketlerde satılan petler. Mesela Joker Sadık Dost, Neon Doğan, Partici Doğan.
Ayıcıklar. Ama ayıcıklar çok değer gösteriyor. O yüzden onları başka bir şeye koyacağım. Arkadaşlar bende ayıcık yok. Çünkü ben zamanında teyzeme aldırmadım. Çünkü ben ayıcıkları o zaman çok değişik görmüştüm. Yani birazcık itici gibiydi. Ama şimdi bayağı bir sevdim ve pişman oldum. Oyundan kaldırıldılar. Arkadaşlar görüyorum ki birileri abone olup like atmamış. Şimdi Super Dog. Arkadaşlar ikinci en değersiz, ay üçüncü grup. Parayla erişebilen petler. Para derken oyundaki paralardan kastetmiyorum. Yani benim birazcık fazla az param var. Arkadaşlar benim kreatör olmama yardım edersiniz. Şu an ben bin görüntülemeyim ya. O videoları tekrar izleyip abone olup like atın. Lütfen. Beni seviyorsanız yorumlarda eğer şey yazarsanız ben anlarım. Yorumlarda sen yeter ki iste derseniz sevinirim. Arkadaşlar yaşınızı yorumlara yazın. Benim yaşım dokuz. Ona gireceğim. Yok dokuz buçuk. Arkadaşlar. Şimdi bu arada ben kulaklıktan oynuyorum. Ama telefondan. Telefondan oynuyorum ama kulaklıkla duyuyorum. Çünkü annem e, dün uzun yoldan gelmiş. Şeyden. Dördüncü grup. Yani değerlilere doğru gidiyoruz. Şimdi dördüncü grubu tam unuttum ama neyse. Takasta. Takaslar da uçabilen hayvanlar. Bu uçabilen hayvanlar. Uçabilen hayvanlar yani Nora, Partici Doğan. Ben sadece örnek veriyorum. Partici Doğan. Sonra karbay kuşu. Bunlar gibi uçan hayvanlar takaslarda birazcık az da olsa yine de fazla bir şey. Artış bir şekilde değer görüyor. Beşinci grup Kıvamiler. Kıvami bende sadece bir tane var. Çünkü ben iki tanesini takas ettim. Arkadaşımdan geri alıp siz, sizinle takas yapabilirim. Ama istemiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu yorumu açık bırakıyorum. Ama yeter ki siz kötü yorum yazmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi altıncı grup.
Altıncı grubu söylüyorum. İki ayaklı petler. Bu petler takasla birazcık bile olsa değer görüyorlar. Mesela bende iki ayaklı rengeyi var. İki tane. Arkadaşlar. İki tane şey var. Arkadaşlar benim doğum günüm beş Temmuz'da. Partiyi P K X D'de yapacağız. Ama o zamana kadar siz de beni kreatör yapmanızı isterim. Zaten siz yaparsınız tabii ki de. Arkadaşlar şimdi yedinci gruba geliyoruz. yedinci grup. Ayıcık petleri. Ayıcık petleri. Bu ayıcık petler takasta inanılmaz çok bir şekilde değer görüyorlar ve oyuncular tarafından hiç verilmeyen petlerdir. Çünkü özel petler diye. Çok sevilenlerdendir. Ve aynı zamanda takasta çok değer görürler. Sekizinci grup YouTuber petleri. Faiz Karabezu Azul, e, Bruce, Bruce ve Tobias. Tobias. Tobias başka bir tane daha vardı ya. Unuttum. Bu petler takastan birazcık fazla değer görüyorlar ama onun karşılığında Nora istiyorlar. Evet, devam edelim. Dokuzuncu grup. Grup dokuz. Ha, böyle bir pet vardı, adını unuttum. O dokuzda işte. Onu çok isteyenler oluyor. Dokuzuncu grup bu pet. Adını bilmiyorum. Ve unuttum aynı zamanda. Onuncuya geldik. Boto. Onuncu Boto. Ve P K X D'nin en değerli peti. Görüyorum ki hala birileri abone olup like atmamış. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Pamps. İşte P K X D'nin en değerli peti. P K X D hakkında bilinmeyenler. P K X D'yi Admin Day Play Kids yapmıştır. Bunu çok kişi biliyordur. Arkadaşlar bir gün Tuğdan on üç sen bir gün oyuna gir ve herkese dünyanı aç. Biz de seninle birlikte bu videoyu çekelim. Şimdi P K X D hakkında bilmeniz gerekenlerden devam ediyoruz. Şimdi şey var ya, P K X'de kreatör olamazsınız eğer bu kurallara uymazsanız. Özgüç T V bu kurallara uymadığı için bu kurallara uymadığı için kreatörlükten atılmış. Evet, bu da doğru. Ay. Ne yaptım? Yo. Evet. Şimdi birinci kurallar. İnsanların ten rengiyle dalga geçmemeniz, ırklarıyla, dinleriyle dalga geçmemeniz ve hastalıklarıyla bunlara dalga geçmemeniz gerekiyor. Sandra dışı. Aa, sana gelmiş bu. Tamam, güzel Sandra. Seni sevdim. Finish, finish. Evet arkadaşlar. Şimdi Tuzun on üç Baby Parkur'a gireceğiz. Arkadaşlar benim YouTuber olduğumu öğrenen kişiler aa yeni oyun yüklemiş. Neyse ama. Benim YouTuber ol- olduğumu öğrenen arkadaşlarım için onlar bana çok fazla arkadaş isteği gönderiyorlar. Tuzun on üç Baby Parkur. Tuzun Tuen mi? Tuzun on üç. Bu arada arkadaş o kuratör, o yüzden onun dünyasına giremiyoruz. Tamam, oynayalım. Arkadaşlar. Şimdi en çok bilinen P K X D YouTuber'ları. Safa doksan dokuz Y T. Özgüç T V, en çok bilinen Özgüç T V. Suzan on üç, Safa doksan dokuz Y T, Pon-, Ponçik Play, Hera P K X D. Hera P K X D. Bunlar YouTuber'lar en çok bilinen ama. Arkadaşlar burada bir gizli oda var. Size gösteremem. Parkur bitince gösterebilirim ama. Arkadaşlar ben hiç finish'i görmedim. Allah Allah ne yapmasın. Neyse zaten aynı yerdeydim. <laughs> Arkadaşlar iki B sınıfına sesleniyorum. Eğer bu videolarda önüme, önüne, önünüze çıkan videolar, işte bu video size yardımcı olabilecek Kedicik Aras.
Ara sana minnettarım. Sen benim kanalıma abone olup like atmışsın. Görmüşüm. Gördüm. O zaman grup çalışmasındaydık. Arkadaşlar bu arada ben ikinci sınıfa gidiyorum. Ama dokuz yaşındayım. What? Bazı arkadaşlarım sekiz yaşında olduğumu iddia ediyor ama aslında ben sekiz yaşında değil dokuz yaşındayım. Bu da bir doğru. Arkadaşlar seneye on yaş doğum günüm için seneye on yaş doğum günüm için tabii o sıraya kadar beni kreatör yaparsanız çok güzel sevinirim. O zamana kadar beni kreatör yaparsanız yani bu dünyayı herkese açarım ve bu dünyayı herkese açarım ve aynı zamanda aynı zamanda ama tabii kreatör yaparsanız aynı zamanda da size siz de gecede takılacağız. Gece. Evet, gece. Gece yapacağız bunu. Gece derken arkadaşlar çünkü ben saat dokuzda doğmuşum. Akşam. Akşam dokuzda büyük ben bir keresinde bir de P K X D oynuyordum. Hep Türk oyuncular vardı. Ve orada bir de ama şu dokuz günlük ara tatile girmeden. dokuz günlük ama. Arkadaşlar benim bir tane videom var. Niye? Niye? Böyle bir videom var. Niye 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 söyleyeyim mi? Bin görüntüleme. Abone sayım on üç. O yüzden. Ay Allah ne yapmasın. Evet arkadaşlar şimdi ben sınıf arkadaşlarımdan abone oldurup like attırırım. Ve arkadaşlar benim en iyi arkadaşım Fatma. Beni çok seviyor. Size okumuştum bunun şeyini. Video en az otuz dakika olması gerekiyor. Sonra ders çalışacağım. Ya ya ya. Evet sonra ders çalışacağım. Ay ben çıkmayacağım ki ama. Ben şuradaydım. Hı, evet. Arkadaşlar sizin de bu şeyleri konuştuk. Her şeye evet petlerimle çekeceğim.
Annemle her şeye evet çekerim. Ama tabii ki videoma like atıp abone olursanız. Evet, bu da yüzde yüz doğru. Kanalıma like atıp abone olan herkese link göndereceğim. Onlara doğum günümde herkese hediye vereceğim. P K X D'de. E tabii ki de botom varsa onlara, ama videoma tabii ki de abone olup like atanlara. Arkadaşlar herkes kreatör olmuş. Sadece kimler kalmış söyleyeyim mi? Safa doksan dokuz Y T, ben ve Özgüç değil. Onlar kreatörlükten atıldı çünkü. Arkadaşlar bu Noob Pro Dance şey şeyinde çektiğim bir evdi. Ama benim de aslında en sevdiğim ev bu. Evet. Karibo. Ha, oyun koymuş. Arkadaşlar tabii ki de ben şöyle kullanıyorum. Şimdi ise para kasacağız. Arkadaşlar size sürpriz kutuların yerini göstereceğim. İki tane biliyorum. Sadece yok, üç tane. Üç tane. Bakın şu arkada vardı. Aa, tekrar gelmiş. Hemen toplayayım. Bir yedi ne geldi? Aa, ne geldi? What? Oyun kastı galiba. İkinci sürpriz kutuyu göstereceğim. Şu Monster Lab'in arkasında. E, hiçbir şey gelmiyor. İkinci sürpriz kutuyu topladık. Üçüncüye gidelim. Evet. Üçüncü sahilde. Ben üç tane biliyorum. Dört tane. He, he. Dört, dört, dört. Arkadaşlar şöyle sağ geldi. Saçını boya. Aldık iki elmas. Yine saçını boya. Never Young'da çekmiştim. Neyse boş ver. Ne oldu?
Evet arkadaşlar. Şimdi biz on dört saat elli sekiz dakika elli yedi oldu. Arkadaşlar şimdilik şurada bir tane var, görmüşsünüz. Şurada. Tamam. Topladık. Arkadaşlar bugün birazcık değişiklik yapacağım. Şimdi P K X'de oynamayacağız. Avatar yok. Toca Boca oynayacağız. Toca Boca. Arkadaşlar, Class Dojo mu oynayalım? Evet. otuzuncu dakikaya gelince bu bizim öğretmenimiz. Rapor görüntüle. Puan vereceğim ben kendime. Neye? Neyse. Niye bunlara veremiyorum? Şak bir beşlik. Tamam. Arkadaşlar şimdi ay Aslıhan diye kaydetmiş annem benim. Niye? Toca World oynayalım. Arkadaşlar Class